Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere iPhone telefonumuzun ekran süresini nasıl ayarlayabiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben iPhone telefonumun ekran süresini ayarlayacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki iPhone telefonlarda ekrana hiç dokunmadığımızda, herhangi bir işlem yapmadığımızda belli bir süre sonra telefonun ekranı kendi kendine kilitleniyor. Yani ekran kapanıyor. İşte belli bir süre sonra telefonun ekranının kendi kendine kapanmasına ekran süresi diyoruz. Ekran süresini ayarlamak için öncelikle iPhone telefonumuzda ayarlar uygulaması var. Ayarlar uygulamasına basıyoruz. Ayarlara giriş yaptıktan sonra buradan aşağıya iniyoruz. Bakın burada arkadaşlar ekran ve parlaklık seçeneğini buluyoruz. Hemen buradaki ekran ve parlaklık seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra buradan aşağıya iniyoruz. Bakın hemen burada aşağıda otomatik kilit seçeneğimiz var. Otomatik kilit seçeneğine basıyoruz. Şu anda benim telefonumun ekran süresi 2 dakika. Yani 2 dakika boyunca herhangi bir işlem yapmazsam, ekrana dokunmazsam kendi kendine kilitleniyor. Sizler buradaki herhangi bir dakikayı ekran süresi olarak ayarlayabilirsiniz veya en aşağıdan asla yaparsanız ekran süresini kapatmış olursunuz. Yani siz telefonunuzu kilitlemeyene kadar kendi kendine kilitlenmez. Sizlere her şeyi adım adım gösterdiğim bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.